yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Tatvan'dan trenle e, Elazığ, Elazığ'dan Adana'ya tren yolculuğu on dokuz, yirmi, on bir, on iki saatlik bir yolculuk. Mender Abbas'tan çıktığım yola bugün beşinci gün. beş gündür yoldayım. Ve Adana'ya gelmek için yaklaşık iki saatim kaldı. Yeniden sıfır bir hayata başlamak, sıfırdan bir ev kurarak devam etmeyi planlıyorum. Çünkü sağlık problemlerim beni engellemeye başladı. Bazı kontroller sonrasında yine geziye devam etme veya devam etmeme konumda, konusunda karar alacağım. Bu defaki e, hedef Gürcistan. Gürcistan, Özbekistan, Kırgızistan üzerinden, Moğollar üzerinden geri dönüş Türkiye. Yaklaşık dört beş aylık bir planda bu. Ee, muhtemelen Tarsus'ta olan aile evine yerleşip üç ay beş ay Tarsus'ta kalıp Ucuz bir uçak biletiyle Asya turunu tamamlamayı planlıyorum. Hayaliminden biri de Kore'ye gitmek. Ve bugün Elazığ istasyonunda da bir e, Koreli hanımla da gördüm. E, Chunyo, Chunyo isminde bir hanımefendi. Adana'da erkek arkadaşı var. Doktor olmuş ve tayini gelecek. E, önümüzdeki hafta devlet hastanesinin birinde doktor olarak göreve başlayacağını söyledi. Chungyo'nun erkek arkadaşı. Türk. Ee, Chungyo'yu gördüğüm zaman çok tatlı, çok şeker bir Türkçe'de konuşuyor. Ama Türkçenin yüzde ellisini anlıyor. Daha tamamen Türkçe'ye hüküm sürecek şekilde bir dile sahip değil. Saat on sekiz. Adana'ya varma saatimiz yirmi, yirmi otuz. Şu an Osmaniye'deyiz. seksen plaka Osmaniye mi diye düşünüyorum ama karşıda evet Osmaniye Cebeli Bereket Anadolu Lisesi'ni gördüm. Demek ki Osmaniye doğru. Şu an Osmaniye istasyonuna giriş yaptık. Tren çok kalabalık. Yarısı ayakta devam ediyor ve bu kadar insanla treni bekliyor.
Şu an eee Elazığ'dayım. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki. Adana tren e, biletimi aldım. Yarın sabah sekiz buçukta trenim var. Eğer gelirseniz Elazığ veya Tatvan tren garları yirmi dört saat açık. Sırt çantalı biri için nimet. Ee, garda uyuyabiliyorsunuz. Elazığ'da e, temiz, güzel, sevdim. Havası da güzel. Gardan yukarıya doğru giden caddede yukarıya doğru birinci değil ikinci kavşakta zaten göreceksiniz otobüs minibüslerin olduğu yer. Oradan sola dönün. iki üç sokak bittikten sonra şehir merkezine gidiyorsunuz. Lanet olası toptancı marketleri burada da her yerde olduğu gibi. Herhangi bir şansımız yok. Onlara gidiyoruz. Bir tane ucuz ürün almak için yanında iki tane de kazık ürün de alıp çıkıyoruz. Toptancıları. Zaten malum isim e, telaffuz etmeye gerek yok. Çünkü herkes biliyor. Türkiye'nin içine edenlerin fiyatları yükselten herkesin neden olduğunu biliyor.
Oraya gidecek ya bu.